Meclis dağılanın ardından şeyhim ünledi.
Hele anlatıveresin. Nereden gelirsin, ne demeye gelirsin?
Hekinel kıssa. Min eyn ıptıci. Leyş ıptıci.
Bilmişim Yunus Emre'm. Endülüs'te, Kurduba derler şehirdeyim. Şehirde yaşarım şeyhim. Bir kitap dükkanındayım. Sahaflık yaparım. Bir gece rüyamda Şeyh-i Ekber'i gördüm. Muhyiddin İbn Arabi. Şeyhimiz söyledi bana ki, izimi takip et. Nallıhan'a var. Onun yolunca İskenderiye'ye, Şam'a, Bağdat'a, Malatya'ya, Kayseri'ye, oradan Konya'ya gittim, vardım şeyhim. Sonrası huzurdayız.
Rahmet ola Şeyhimiz Arabi'ye. Rabbim himmetinden mahrum etmeye. Hey bakalım. Hoş gelmişsin. Hele abdest tazeleyesin. Sana halvet görünür.
Bir parça ekmek ile bir tas su koyuverelim mi önüne şeyhim?
Ne ekmeği o, ne suyu. Kırk gün ekmek yok, su yok Ahmet'e. Kendin ara bakalım kendinde. Ta Endülüs'ten bura ne aramaya gelmiş isin?